Herkese yeniden merhaba. Bugün size allık koleksiyonumdaki ürünlerimi göstereceğim. Herhalde YouTube'da benim beş videomdan dördünün altına gelen bir yorumdu bu. Lütfen allıklarını çekip paylaşır mısın, allıklarını anlatır mısın diye. Özellikle makyaj koleksiyonumu paylaştığım e, videoda çok fazla böyle bir yorum görmüştüm. O zamandan beri aklımdaydı. Zannediyorum benim makyaj koleksiyonumda ürün yelpazesi en geniş grup e, rujlarım ve allıklarım. Çok fazla allığım varmış. Ben de bugün biraz ortaya dökünce fark ettim. Hem likit formda hem stick yapıda hem toz sıkıştırılmış formatta e, birçok allığım var ve bunları farklı amaçlarla, farklı mevsimlerde, farklı şekillerde kullanıyorum. Şimdi hep beraber tek tek inceleyerek, videoyu çok uzatmadan, sizi de sıkmadan detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Makyaj masamdaki şu organizerların içine ben allıkları doldurup getirdim bu şekilde. Şimdi bunları bir önüme boşaltacağım. Hepsini bir net görebileyim diye. Elimde de swatchlayabildiğim kadar swatchlayıp yakın çekim size videonun arasında göstereceğim. Şimdi Rare Beauty'nin bu allıklarıyla, bu ikonik allıklarıyla başlamak istiyorum. Bendeki renkleri Worth ve Virtue. Nasıl okunuyor bu?
Virtue.
Virtue. Bunlar pigmentasyonları gerçekten yüksek allıklar. O yüzden biraz dikkatli e, sürüm gerektiriyor. Ama elimde bu kadar çok allık olmasa ve tek bir markanın tek bir yapıdaki allığını seçmek zorunda kalsam herhalde ben bu allıkları seçerdim. Genelde yüzüme direkt oturtturmuyorum bu ürünü. Ben elime şöyle birkaç patı kondurarak oradan bir e, likit ürün uygulama fırçasıyla yüzüme uyguluyorum. Çünkü gerçekten çok pigmentliler ve böyle bam diye kalabiliyorlar. O görüntüden ben çok hoşlanmıyorum. Sizin de e, hoşlanacağınızı zannetmiyorum. Zaten doğru bir makyaj tekniği de değil. Aşkım içeride bir allığımı unuttum ve şu an yüzümdeki allığı unuttum ya. Onu getirebilir misin? Yüzden kaybolmuyorlar. Kalıcı allıklar. Ee, ben genelde bunları kullandığımda çok sabitlemeye gerek bile duymuyorum. Özellikle likit formdaki allıkları kullanmayı seviyorsanız ve şöyle bir tane düzgün güzel allığım olsun diyorsanız bunun her rengine bakabilirsiniz. Özellikle bunun sosyal medyada çok meşhur bir rengi var. Başka herhangi bir markada bulamayacağınız bir renk. Unuttum şu an ismini. Ama videonun altındaki açıklamalara mutlaka o rengi de bir not düşeceğim. Ona da bir bakın. İçeride unuttuğum, sağ olsun Erdem'in gidip getirdiği Nars'ın Orgasm isimli bu likit <laughs> allığı. Nars'ın bu allıkları zaten çok meşhur. Toz formda olanı da çok meşhur ve bildiğim kadarıyla bir de böyle stick gibi, sallamıyorum inşallah. Yine aynı tonda bir allığı daha var. Bendeki likit formu. Bunu çok iyice böyle çalkalamanız gerekiyor. Ve ürün gramajı olarak küçük gibi görünse de o kadar uzun süre bitmiyor ki. Bütün yaz zannediyorum en çok bu allığı kullandım. Hala yani şurasına falan anca gelebildim. Benim yapısını da çok sevdiğim, kalıcılığını da çok sevdiğim, duruşunu, o hafif ışıltısını da çok sevdiğim incecik. Arkadaşlarım böyle sorduğunda da iyi bir allık alayım, böyle tenime de gitsin, işte ne bileyim kolay uygulayabileyim, başka bir şeye de çok ihtiyaç duymayayım dediklerinde ben hep bu allığı öneriyorum. Çünkü bence her ten renginde de oluyor, her cilt yapısında da oluyor. Çok sevdiğim bir allık. Sık kullandığım sırayla gitmek istediğim için Inglot'un bu e, allığından bahsedeceğim. Şimdi de gramajı inanılmaz yüksek bir ürün. Bu arada pompalı bir şişesi var. Yine bu ürün de çok pigmentli. Elimin üstüne alıyorum. Hafif yayıp fırçayla yüzüme uyguluyorum. Yoksa bu da bam diye kalabiliyor. Pigmenti çok yüksek.
Bendeki doksan bir numara ama doksan dört numarasını da bitirdim. O da böyle soğuk bir pembe gibiydi. Her gün kullansanız herhalde iki iki buçuk yıl kullanırsınız. Ürün gramajı o kadar fazla ama yapısı çok güzel, uygulaması çok kolay. Mesela Nars kadar ince, o kadar sıvı bir allık değil kesinlikle. Çok kremsi yapıda, sanki stick bir ürünü elinize sürmüşsünüz gibi düşünebilirsiniz. Paranızı kesinlikle boş harcamayacağınız, özellikle indirimde yakalarsanız uygun bile diyebileceğim çok kaliteli formülize edilmiş allıklar bunlar. Bunlara da bakabilirsiniz. Ve bir sonraki en sık kullandığım allığım Kiko'nun bu Velvet Touch dediği stick formdaki allıkları. Ben de bunun kontür stickleri de var. Bir tek aydınlatıcısı yok galiba. sıfır sekiz numarası. Ee, bunu kışın daha çok kullanıyorum. Çünkü çok güzel, hafif mat da böyle, çok ışıltılı da bir allık değil. Gül kurusu tonunda. Kışın yapacağınız her türlü makyajla çok güzel uyum sağlayacak bir allık. Yapısı güzel. İsterseniz direkt yüzünüze çizerek uygulayabilirsiniz. Elinizden yine fırçayla alıp uygulayabilirsiniz. Kremsiliği ve dağılması da çok başarılı bence. Ve nedense bu da bitmiyor. Yani çok uzun zamandır çok sık kullanıyorum. Asla bitmiyor. Şimdi açıyorum açıyorum. Bakar mısınız? Bir sezon neredeyse aralıksız kullandım ama bu bitmiyor yani kesinlikle. Yine indirim döneminde yakalarsanız her rengine bakabileceğiniz, paranızın boşa gitmeyeceği bir allık olur bu da. Ve zannetmiyorum ki bir allık koleksiyonu videosunda şu ürün olmaya görsün. Kiko'nun bu ikonik Juicy Pink'leri. Bendeki rengi P K dört. Bu allık böyle pembe tonlarda ama içten ışıltıları olan bir pembe. Bunu hatta bir ara Charlotte Tilbury'nin bir allığına muadil olarak gösteriyorlardı. Bilmiyorum muadil midir, o allığı kullanmadım. Ama yine uygulaması çok kolay, güzel, dağılan, e, kalıcılığı yüksek, ince ve benim yazın çok sık kullandığım bir allık. Böyle oje formatında, e, çoğunuzun bu allıkları bildiğini düşünüyorum. Bu bitiyor bu arada. Bundan <laughs> bir tane bitirdim. Bunu da yine makyaj çantama çok sık atıyorum. Çünkü uygulaması dediğim gibi çok kolay, çok pratik, hızlı yayabiliyorsunuz. Aşırı pigmentli olmadığı için de günlük makyajlarda çok böyle riskli allıklar değil. Yani ay ne yaptım, burama yaydım, yanlışlıkla çok sürdüm, haydi gibi oldum deme şansınız yok. Likit ve stick ürünlere biraz ara verip aslında e, çok sık kullandığım toz allıklardan da bahsetmek istiyorum. Seçemedim şu anda. Zannediyorum en çok MAC'ten allık almışım ben. MAC'in çok fazla allığı var önümde. Ama yine yazın en sık kullandığım allıktan başlamak istiyorum. Bu Extra Dimension Blush'lardan Sweets for My Sweet isimli. Şöyle bir allık. Işıltılı, koyu bir pembe, yani cart mı demeliyim buna bilmiyorum. Yine pigmentini kat kat uygulayarak arttırabileceğiniz inanılmaz kalıcı, çok fazla tozutmadığı için uygulaması kolay ve tam bir yaz rengi. Bir sonraki de kışın en sık kullandığım allığı. Bunu da geçen sezon o kadar kullandım ama daha hani dibini göremedim bile. O kadar az bitiyor bunlar. Melba allığı. Bu aslında MAC'in çok ikonik Bir allığı. Powder Blush serisi olması lazım. Evet. Şeftali kahve tonlarında olduğu için ben kışın yani çoğu makyajımla çok yakıştırıyorum bu tonu. Biraz tozutan bir allık, kontrollü kullanım istiyor. Ama yapısı, kalıcılığı, yani hiçbir şey söyleyemem. O kadar başarılı allıklar. Yine MAC'ten devam edeceğim. Extra Dimension serisinden bu Just a Pinch rengi. Bu allık da yine benim çok sık kullandığım ve zannediyorum en çok <laughs> tahrip ettiğim allığı MAC'in. Yazın çok fazla makyajımda kullandım. Böyle turuncu mercan tonlarında ışıltılı, yani formülleri çok güzel gerçekten bu allıkların. Yine kontrollü ve kat kat uygulayarak pigmentini arttırabileceğiniz bir ürün. Farklı bir formülden Glow Play serisinden şöyle bir allığını göstereceğim yine MAC'in. Bendeki rengi Cheer Up. Bu böyle süngerimsi gibi bastırıyorsunuz, içine göçüyor allık gerçekten. Çok ilginç bir yapısı var. Bunu daha böyle kremsi allıkları uyguladığım tok fırçalarla uygulamayı seviyorum. Yine yazın ve sonbaharda çok sık kullandığım, özellikle bahar tonlarına, bahar renklerine çok yakıştırdığım, birçok makyajımda da kullanabildiğim bir renk, bir ton. Yine formülizasyonuna diyecek hiçbir şeyim yok. Çok başarılı bir allık. MAC'ten bir allık alayım, bir allıkla başlayayım diyorsanız bu Glow Play'lere veya bu Extra Dimension'lara bakabilirsiniz. Zaten renk skalası çok geniş e, allık grupları bunlar. Bir tane daha göstereceğim. Bu da Minerilaze Blush diye geçen seriden. Bendeki rengi Love Joy. Bunu bazen bronzer niyetine bile kullanıyorum. Aşırı ışıltılı, güzel bir bronz tonu var. Biraz pigmentli ürünler bunlar. Ya fırçayı aldıktan sonra biraz vurup e, o tozu üstünden atıyorum fırçanın. Kontrollü bir şekilde uygulamaya çalışıyorum ya da çok az alıyorum gerçekten fırçaya. Maybelline'in Cheek Heat'lerinden e, bunlar tüpte olan e, çok güzel formüldeki allıklar. otuz Coral Amber diye geçen rengi. Birçok farklı rengi var bu allıkların ama benim çok sevdiğim böyle hafif ıslak ıslak duran, kremsi, kolay uygulanan, kolay dağılan çok güzel allıklar. Yine bu bunun gibi tüpte olan Beaulis'in şu Bloom It'leri var. Bendeki rengim Rosette diye geçiyor, beş yüz on beş. Bu da bence formül olarak e, bu Cheek Heat'e çok benziyor. Kolay dağılıyor, kolay uygulanıyor. Benim bu ürünlerle ilgili tek sevmediğim şey ambalajı olabilir. Hani eğer makyaj çantanızı yanınızda taşıyorsanız, işte ofiste, arabada vesaire makyaj yapıyorsanız e, çok pratik ürünler değiller. Clinique'in bu Cheek Pop allıkları benim ilk başta ambalajına kanıp aldığım bir e, allıktı bu. Bu serideki allıkların hepsi böyle papatya şekli verilmiş allıklar. Tipleri gerçekten çok güzel. Bunların bilek hani olan versiyonunu bir almak istiyorum. Bir de onu denemek istiyorum ama bu rengi bendeki on iki Pink Pop rengi soğuk bir pembe. Yine incecik uygulayabileceğiniz ve pigmentini kat kat uygulayarak arttırabileceğiniz bir allık. Güzel bir tonu var. Bu seride çok fazla renk var gerçekten. Ve herhangi birisiyle ilgili kötü bir yorum okumadım bir yerde. Bence her renk çok başarılı. Bir de Chubby Sticklerinden yine Clinique'in şöyle bir em, ne denir bu tona bilmiyorum. Çingene pembesi mi denir buna? Evet, çingene <laughs> pembesi olabilir. Rengini okuyayım.
Roly Poly Rosy sıfır üç numarası. Ee, çok sık kullandığım bir ürün olduğu için biraz bitmeye yakın şu anda bu ürün. Stick formda yüzünüze direkt uygulayarak da sürebileceğiniz, yayabileceğiniz veya elinizden yüzünüze alabileceğiniz ama o zaman daha az renk verecek olan bir allık. Tam bir çantaya atma allığı. Gerçekten günlük makyajlarımda çok sık kullanıyorum. Özellikle böyle pembe gümüş ışıltılı tonlarda göz makyajları yaptığım zaman elim hep bu renge, bu allığa gidiyor. Aslında direkt allık olmayan ama allık niyetine <laughs> çok fazla kullandığım bir üründen bahsedeceğim. Bu Body Shop'un Sheer Touch isimli Lip and Cheek tintleri. Bendeki rengi daha böyle kırmızımsı vişne çürüğümsü olan bir ton ama e, ürünün üzerinde direkt kendi kodu yazmıyor. Daha önce bir linkime koymuştum. Oradan bulup yine videonun altına sabitlerim. Bunlar inanılmaz kalıcı tintler. Dudağımda da çok sık kullanıyorum. Yanağımda da çok sık kullanıyorum. Daha böyle monokrom makyajlar istediğimde gözlerime de uygulayabiliyorum far niyetine. Böyle yanaktan göze güzel bir geçiş oluyor. Çabuk sabitlenen ürünler olduğu için direkt böyle buna süreyim, buna da süreyim, işte bütün yüzüme yayayım, ondan sonra fırçayla dağıtayım diyemeyeceğiniz ürünler. Bu tarafa böyle bir parmağımla konduruyorum, sonra yayıyorum, sonra diğer tarafa geçiyorum. Hemen sabitleniyor. Sürdüğünüz gibi kalabiliyor. Böyle kombine bir ürün almak istiyorsanız Body Shop'un bu sheer touch'larına kesinlikle bakın. Şimdi pigmentinden dolayı çok fazla elimin gitmediği ama elden çıkarmaya da kıyamadığım, formülünü çok beğendiğim bir allık göstereceğim. Revolution'ın bu mousse dediği köpük formdaki e, allıkları. Bu tonu ben yüzüme uyguladığımda özellikle yazın e, yanmaya başladığımda ben direkt bronzlaşmam, böyle kızarırım ve ilk üç dört gün öyle kızarık gezerim. Bu benim yüzümde tam öyle bir etki veriyor. Bence benim bronzlaşmaya başladığımda, yandığımda e, büründüğüm rengi veriyor bu allık kesinlikle. Umarım doğru bir şekilde anlatabilmişimdir. O yüzden yazın çok fazla kullanıyorum. O yanmış efektini vermek istediğim için böyle burnumun üstüne de hafif pıt pıt uyguluyorum. Ama o kadar pigmentli bir ürün ki hani böyle ofise giderken yanımda olsun uygulayayım diyemiyorum çoğunlukla. Çünkü anında hay diye çevirebiliyor. Çok dikkatli bir kullanım istiyor. Bu kadar dikkatli olmak zorunda olduğum için de genelde tercih etmiyorum. Bir süredir burada duruyor bu şekilde ama E, farklı renklerine bakılabilir çünkü gerçekten formülizasyonu inanılmaz başarılı. Burada Body Shop'un yine bir Lip and Cheek ürününü görüyorum ama bundan hala var mı Body Shop'ta emin değilim. Bendeki Pink Hibiscus rengi. Yine şöyle fırçalı, sünger fırçalı bir ucu var. Bu da yine benim hem dudakta hem yanakta çok severek kullandığım bir ürün. Ama hala var mı emin olmadığım için bunu ekstra anlatmaya gerek duymuyorum. Yine çok sık kullandığım Armani'den e, sıvı likit formda bir ürün. Bendeki rengi elli. Pembe bir tonu var aslında. İnanılmaz kalıcı allıklar bunlar. Hatta bu rengi biraz neon gibi bir renk. Bence yine yaza çok uygun ama ben kışın üzerine aynı tonda bir e, pudra allıkla sabitleyerek çok fazla kullandım. Bence biraz bitmeye yakın, artık fırçasına çok az ürün geliyor. Note'un şu drop highlighterları, e, aslında bu bir allık rengi, bir allık ama highlighter diye alıp ama highlighter diye geçiyor çünkü ışıltılı allıklar bunlar. Bence özellikle yaz makyaj çantalarında hem allık hem highlighter niyetine böyle kombine bir ürün olsun hem de uygun fiyatlı, güzel, kaliteli bir allık olsun diyorsanız bunlara mutlaka bakın.
Benim bildiğim kadarıyla bu allık tonundan farklı başka bir tonu yok. sıfır bir Pearl Rose diyor. Diğer renkleri zannediyorum daha highlighter tonları diye gidiyor. Çok emin değilim ama benim yine yazın günlük olarak da çok sık kullandığım, çoğu zaman makyaj çantamda olan bir allıktı. Uygulaması, kullanımı da gayet kolay. Böyle bir anda tüm yüzünüz allık içinde kalmıyor. Yani kolay uygulanan ince yapıda bir allık diyebilirim bunun içinde. Şimdi pastelin şu allıklarından bahsedeceğim. Bunlar benim yani elimdeki bu üç tonu da çok e, severek açtım diyeyim. Yani şöyle söyleyeyim. İlk açıp kullanmaya başladığımda çok severek kullandığım, bayağı beğendiğim, arkadaşlarıma da uygun fiyatlı da olması sebebiyle çok sık önerdiğim allıklardı. Ama anlamadığım bir şekilde bunlar taşlaştı. Artık fırçaya neredeyse gelmiyorlar. E, kurudular diye düşünüyorum. Hani elime aldığımda bile zorlanarak alıyorum diyebilirim dedim ve şöyle bir ürün <laughs> geldi elime. Bayağı oydum ama. Fırçaya çok sık gelmiyorlar. Bence kurudular bu allıklar. Paketi ilk açtığımdaki gibi değiller ama en az şu üründe deformasyon olmuş. Bunu hala fırçayla alabiliyorum. Hatta bu kaç numarası? Bir yandan da elimi sil- sileyim. kırk bir Dazzling bu tonun ismi. Hem ışıltılı hem gül kurusu pembe tonlarda. Ee, çok aşırı pigmentli olmadığı için bence gene günlük kullanıma çok uygun. Ee, kalıcılığı da bence çok fena değil. Bence çok uygun bir renk ve formül. Ama dediğim gibi diğer şu iki rengi taşlaştı ve kurudu. Bunları artık fırçayla neredeyse kullanamıyorum. O yüzden bir süredir bunlara elim gitmiyor. Şimdi araya çok sevmediğim bir iki ürün sıkıştıracağım. Bunları belki seven olur diye bir arkadaşlarıma da sorarım ama elden çıkarmayı planlıyorum. Birincisi Deborah'nın elli sekiz rengi bendeki şu allıkları, şöyle ambalajı olan allıklar. Bunlar ışıltılı gibi görünüyor olmasına rağmen inanılmaz tozutan, gerçekten böyle tebeşirmiş gibi hissettiren ve yüzde çok kolay dağılmayan allıklar. Bence yapıları da toz ürünler olmasına rağmen biraz kalın. Ben bunu çok sevmedim, çok da kullanamadım. Yine tebeşir gibi olan Like'ın şu Paradise serisinde, bu zannediyorum bir koleksiyondu. iki yüz yedi Peached isimli e, allığı ama tebeşir gibi yüzünüzü bayağı tebeşirle boyuyormuş gibi, yani abartmıyorum. Çok tozutan, inanılmaz tozutan, bence çok fazla pastel, kolay da dağılmayan, benim çok sevmediğim bir allık oldu. Like'ın ürünlerini ben genelde beğenirim. Çoğu ürününden de aslında yüksek performans aldığım, uygun fiyatlı kategorisinde çok fazla önerdiğim bir marka ama bu allığını ben hiç sevmedim. Ve yine Flormar'da e, oradaki satıcı hanımefendinin bana en çok sattığımız ürün allık diye verdiği sıfır elli Peachy Bronze dediği şu, açabilirsem, şu tonu. Ben açık tenli bir insanım. Genelde fondöten skalaları, yani renk skalalarında ya en açığı ya da en açığın bir ton koyusunu kullanırım. Yani bu ürün bende bile görünmüyorsa kimde görünüyor çok merak ediyorum. Sürüyorum ve yüzümde, hayatımda hiçbir şey değişmeden devam ediyorum. En sık sattığımız allık demişti ama benim yüzümde, benim ten rengimde veya benim fondöten cilt ürünlerimin üzerinde asla belli olmadı. Ki bu da ışıltılı olmasına rağmen bana yani o tozlu yapıyı hiç sevmedim. Hayatımda hiçbir şey değiştirmeyen, düşürüyordum az kalsın.
Ee, anlam veremediğim bir allık nasıl çok satan olabiliyor onu da anlamış değilim. Zannediyorum beni kandırdılar. Mesela şimdi bir allık göstereceğim size kremsi yapıda, uygun fiyatlı. Ee, çok severek kullandığım, hatta daha önce ne zaman da hatırlamıyorum, Bobbi Brown'un aynı ambalajda çok benzer bir ton ve aynı formülde bir allığını kullanmıştım. Ona çok benziyor. Bence muadil olabilir. O ürünün de görselini bulursam şuraya bir yere koyarım. Krem yapıda bir ürün. Beaulis'in bu Warm It dediği allık serisi var. Bunlar kremsi yapıda allıklar. Bu renge bakalım. Hot Coral diye geçiyor. beş yüz elli sekiz. Böyle kremsi, parmağınızı alıp da yüzünüze direkt uygulayabileceğiniz, böyle çok ince yapıda olmayan, pigmenti yüksek, yine böyle dikkatli kullanım gerektiren ama kalıcılığı inanılmaz başarılı. Bence Beaulis'in, zaten ben çoğu ürününü çok beğeniyorum. Herhalde Beaulis'ten alıp beğenmediğim bir iki belki ürün olmuştur. Ama bu allıkları gerçekten başarılı. Toz formüllere bakacağınıza önce buna bir şans verip denerseniz bence daha memnun kalırsınız diye düşünüyorum. Toz allıkları biraz Beaulis'in tozutuyor. Şimdi Kiko'nun e, şu ambalajdaki minik böyle güzel, e, ya ben zaten Kiko'nun bütün ambalajlarını çok beğeniyorum. Özellikle koleksiyon ürünlerin ambalajlarına bence çok iyi çalışıyorlar. Unlimited Blush dediği bir serisi var. Bazen bunu bronzer niyetine kullansam da şöyle ışıltılı bir kahve tonu, çoğu makyajda çok güzel uyum sağlayan, incecik uygulayabileceğiniz, yine böyle tozutup leke gibi yüzünüzde kalmayan, bence çok güzel formülize edilmiş, ışıltılı, yaz mevsimine, bahar aylarına çok uygun ve benim çoğu zaman e, far niyetine de kullandığım bir allık. Çok uzadı bence video, çok uzadı. Nasıl kısa kesebilirim bilmiyorum. Şimdi ya bir iki tane şöyle aslında İçinde allığın da olduğu şey getirdim, palet getirdim ama çok girmeyeceğim bunlara. Make Up Forever'ın şöyle bir yüz paleti var. Burada herhalde en sık kullandığım allık renkleri var. Çünkü ben bu paleti çok fazla çantama atıyorum. Her şey elimin altında tek bir üründe olsun diye. Bir de yine Revolution'ın bence uygun fiyatlı olup çok başarılı olan bir paleti bu. Ee, highlighter'ı ayrı güzel, bronzer'ı ayrı güzel, allığı ayrı güzel. Böyle hafif nar çiçeği gibi bir ton. Yanılıyor muyum ya? Bu şeftali mi sence, nar çiçeği mi?
Hangisi?
Şu. Şeftali mi? O zaman şeftali bir ton. Işıltı, ışıltı. <laughs> İçinde turuncu yansımalı ışıltılar var. Palet zaten kendisi çok güzel ama buradaki allık tonu çok güzel. Ben bu paleti almayacağım, tek başına allığı istiyorum derseniz de Wet n Wild'ın şu Color Icon olması lazım. otuz iki elli iki isimli şu allığına da bakabilirsiniz. Performansı çok yüksek. Uygun fiyatlı bir allık bu gerçekten. Yine içinde bence pembe tonu aynı ama içinde yine turuncu aynı şekilde yansımalar var. Üstünde de simler var gibi duruyor ama asla yüzde o şekilde simli simli durmuyor. Ucuz basit durmuyor yani. Yani birçok uygun fiyatlı allık gösterdim ama zannediyorum toz formda benim birebir kefil olabileceğim E, tek allığım bu. Body Shop'tan böyle bir Shimmer Waves isimli. Shimmer diyorlar zaten bunlara. Bronzerları da oluyor aynı şekilde. Highlighterları da oluyor. Işıltılı, farklı tonların bir arada bulunduğu, fırçayla böyle hepsini karıştırarak allık, bronzer, highlighter'ı aynı anda yüzünüze uygulayabileceğiniz ve asla bitmeyen bir ürün bu. Cildime şöyle bütün uyguladığımda tam bir allık görünümü elde ediyorum. Işıltılı bir allık görünümü elde ediyorum. Bu da yine yazın makyaj çantama çok fazla attığım, kullandığım bir ürün. Ama bronzer kategorisine de değerlendirilebilir. Allık olarak da değerlendirilebilir. Note'un bu Baked e, blushlarından sıfır üç Oriental Pink diyor. Açamıyorum. Aynalı ambalajlı bunlar. Bence aynalı olması bir artı kesinlikle ürünün. Böyle ışıltılı, şeftali tonlu, e, ilk uyguladığınızda yani nasıl diyeyim, dikkatli bir kullanım gerektiriyor. Çünkü lönk diye kalabiliyor. Ama eğer dikkatli fırçadan böyle fazlasını atarak kullanırsanız inanılmaz kolay dağılan, böyle belli belirsiz güzel bir ışıltı veren, birçok amaca hizmet edebilecek benim çok sevdiğim bir allık. Bunlar da yine bitmeyen, ömrü hayatınızda ancak bir ürünü belki <laughs> bitirebileceğiniz güzel böyle yüksek gramajlı ürünler. Dora Joy'un şu Dior'un e, o ikonik allığına muadil. Bu bebek pembesi allığı ben bir zaman Dior'un o allığına çok takmıştım. Çok arıyordum. E, Sephora'larda, online'da çok fazla gidip bakıyordum ama bir türlü stoğunu bulamıyordum. Zannediyorum şu an stok bulmak daha kolay o üründe. Ama o zaman bulamıyorum ve bu da muadil diye bunu almıştım. Ama bence çok tebeşir gibi bir ürün. Şimdi Dior'u kullanmadım, onunla ilgili bir yorum yapamayacağım ama bu çok tebeşir gibi. Evet, hani biraz dikkatli kullanırsanız buradaki rengi direkt yüzünüzde alabiliyorsunuz. Güzel. Ama çok pastel, çok böyle boya gibi, tebeşir gibi. Çok sevmedim açıkçası yapısını. Ama bu renge ihtiyaç duyduğumda da, niye bu renge ihtiyaç duyayım bilmiyorum. <laughs> İhtiyaç duyduğumda da kullanıyorum. Yani aslında burada birkaç tane daha allık var ama çoğu satışta olmayan, bitmiş, üretimden kalkmış ürünler olduğu için onlara bir daha girmeyeceğim. Çünkü video bence çok uzun oldu. Sizi de sıkmak istemiyorum. Ee, olabildiğince geniş anlatarak e, her allığımı tek tek göstermeye çalıştım. Umarım hem yapılarını hem renklerini e, doğru bir şekilde yansıtabilmişimdir size. Öyle ümit ediyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım merak ettiğiniz allıklar, e, bu tarz ürünler varsa ben değinebilmişimdir. Yine sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorumlarda buluşabiliriz. Ben yorumlara elimden geldiğince hemen hızlı cevap verip e, bir şey sorulduğunda, özellikle bir ürün sorulduğunda hemen geri dönüyorum. O yüzden yorumlarda buluşabiliriz. Aklınıza takılan konular olursa seve seve sizi bilgilendirmek isterim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonrakinde bu videonun ruj versiyonunu yapmayı düşünüyorum. Böyle özellikle gece makyajlarında, gündüz makyajlarında ayrı ayrı kullandığım, severek kullandığım rujları göstermek istiyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mesaj geldi. <laughs> Hoşça kalın.